Üçüncü Ahmet'in sadrazamlarından Lale Devri'nin sembolü olan Nevşehirli Sadrazam İbrahim Paşa'yı almak için Patrona Halil saraya baskın yapar. Sarayın kapısı kapalıdır. Zorbalar ve içeriden bir görevli çıkar ve ne istediğini sorar. Patrona Halil de damat İbrahim Paşa'nın kellesini istediğini söyler. Bunun üzerine görevli kapıları kapatır. İçeri girer ve durumu üçüncü Ahmet'e anlatır. Sadrazam da padişahın damadıdır. İbrahim Paşa abdest almak ister, abdestini alır ve padişahın huzuruna tekrar çıkıp der ki, Sultanım, beni onlara canlı verme. Beni öldür, yoksa bunlar bana işkence yaparlar. Beni öldür, öyle ver. Bunun üzerine iki rekat ölüm namazı kılan Sadrazam İbrahim Paşa kefenini giyer ve üçüncü Ahmet'in tekrar huzuruna çıkar. Üçüncü Ahmet çaresiz cellatları çağırır. Nevşehirli damat İbrahim Paşa'yı masum bir biçimde yere oturturlar. Cellatlar ipi boğazından geçirip tekbir sesleriyle İbrahim Paşa'yı orada boğarlar. Ardından bir at arabasına kefenlenmiş bedeni konur. At arabası saraydan dışarı çıkar ve üzerinde bir adam yatmaktadır. İbrahim Paşa'yı tanımazlar. Bu o mu acaba? Biz bu atın arabasındaki adamı tanımıyoruz. Bu o mudur? Bizi kandırmış olmayasınız. Başka bir adamı öldürüp İbrahim Paşa yerine bize vermiş olmayasınız derler. Mutfakta Ahmet diye bir aşçı vardır. Ahmet'i çağırın. O bizim adamımızdır. O görsün, söylesin. Aşçı Ahmet kapıya gelir. Yüzü örtülü olan naaşın yüzünü açar, bakar ve Allah rahmet eylesin. Evet, bu Sadrazam Damat İbrahim Paşa'dır der. Bunun üzerine isyankarlar çığlıklar ve bağırmalarla sevinçten birbirine sarılırlar. İbrahim Paşa'nın naaşını soyarlar. At arabasının üzerine naaş çırılçıplak kalır. Atı arabadan ayırırlar. Atın üzerine bir ip bağlarlar. İpin diğer ucunda yerdeki İbrahim Paşa'nın bacağına bağlarlar. Atın üzerine Patrona Halil'in kethüdası Osman çıkar ve atı sürmeye başlar. Atın arkasında bağlı bulunan Nevşehirli damat İbrahim Paşa'nın naaşını taşıyarak kayalara, taşlara, topraklara vura vura Sultanahmet Camii, Çemberlitaş, Beyazıt, Laleli, Aksaray, Vatan Caddesi ve oradaki Ahmediye Kışlası'na kadar getirirler. Patrona Halil, yerlere saçılan sadrazamın vücuduna ait parçaları kimsenin toplamaması için emir verir. Hatta der ki, kediler köpekler yesin bu melunun etlerini.
Akşam olunca İbrahim Paşa'nın kethüdalarından Hacı Hüseyin Ağa eline almış olduğu bir kağıtla gece yarısı yakalandığında idam edilmeyi göze bile alarak o güzergahı takip eder, yerdeki et parçalarını ve kemikleri toplar. Kan lekelerini bezle siler ve onu bir torbaya koyar. Süleymaniye Camii'nin hemen arkasında bulunan Nevruz Kadın Sıbyan Mektebi'nin yanına Hacı Hüseyin Ağa, Nevşehirli damat İbrahim Paşa'nın topladığı kemik ve etlerini defneder.